Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Welterweight ile ilgili önemli gelişmeler var. Bu gelişmeleri sırasıyla sizlere aktaracağım. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi hafta sonu önemli karşılaşmalardan bir tanesi de Keith Thurman ve Mario Barrios karşılaşmasıydı. Haberin detayını ben zaten web sayfamızda paylaştım. Dün paylaşmıştım. Haberimizin içerisinde aynı zamanda welterweight'in bana göre bir numarası olan Terence Crawford'la ilgili haberimiz de var. Terence Crawford artık Top Rank'tan ayrı, free agents şu anda. Dolayısıyla da PBC'ye geçmesi öngörülüyor. PBC'ye geçmesi hem Terence Crawford için hem de boks hayranlar için muhteşem olurdu. Çünkü Errol Spence Jr. orada. Aynı zamanda elit boksörlerin birçoğu şu anda PBC'de. Dolayısıyla bu yayıncı firmaların, bu acentaların önemli karşılaşmalarda çok büyük olumlu veya olumsuz etkileri olabiliyor. Dün Eddie Hearn'den de Terence Crawford'a bir tavsiye geldi PBC'ye geçmesi yönünde. Bu güzel bir haber. Umarım Terence Crawford'u çok daha elit üst sınıf boksörlerle görme şansına sahip olacağız değerli arkadaşlar. Tabii hafta sonu Chris Eubank Jr. ve Williams karşılaşması oldu. Bu karşılaşmanın da detaylarını sizlere aktaracağım. Bu arada kadın boksörleri unutmadım. İki kez basın toplantısı yapıldı. Ekstra bir sözüm vardı. O basın toplantısında yaşananları da sizlere aktarmaya gayret göstereceğim. Öncelikle hafta sonu yapılan Keith Thurman ve Mario Barrios karşılaşmasının detaylarını aktaralım. Çünkü Thurman önemli açıklamalarda bulundu maç sonrasında. Tabii ki bu haber aynı zamanda bu mücadele sporlarını ilgilendiren arkadaşlarımız için çok önemli bir haber. Çünkü Thurman çok uzun bir süredir ringlerden uzaktaydı. Barrios karşısında iyi bir geri dönüş yaptı ama bu şu anlama gelmemeli. Üst sınıf boksörler karşısında büyük sıkıntı yaşayacak. Bir de zaten Thurman'da çok kötü bir şekilde yaşlanma var. Dramatik diyelim biz ona. Biraz daha yumuşatalım. Dramatik bir yaşlanma oldu. Maç sonunda bazı açıklamalar yaptı. Tüm bunları sırasıyla sizlere aktarmaya gayret göstereceğim. Evet, Thurman Barrios ile muhteşem dönüş yaptı. Eski WBA ve WBC Welterweight şampiyonu Keith One Time Thurman hafta sonu Vegas'ta Barrios ile muhteşem dönüş yaptı. Neredeyse 3 yıl aradan sonra tekrardan ringlere dönen One Time Thurman, biliyorsunuz 30 galibiyeti var. Yalnızca bir mağlubiyeti var. Pacman Pacquiao karşısında 22 nakavtı var. Sanki ringlerden hiç uzak kalmamış gibi bir performans gösterdi. Kendinden daha genç olan Barrios karşısında açık ara üstünlük sağladı ancak 8. roundda Barrios'tan vücuda gelen sert yumruk bir ara Thurman'ın nefesini kesse de karşılaşmada herhangi bir sakatlık yaşanmaması memnuniyet verici oldu. Mario Barrios çok uzun süre ringlerden uzak kalan Thurman'ın yumruklardan kurtulmak için geri çekilmelerini bir türlü avantaja çeviremedi. Şampiyonluk roundlarında Thurman isabet almamak için çok fazla hareket etmek zorunda kaldı.
Kalabalıkların Thurman'a karşı yuhalama yapmamak için sabırlı olmaları oldukça şaşırtıcı oldu. Çünkü Thurman'ın son 4 roundda çok hareketli olması karşılaşmayı çok sıkıcı bir duruma getirdi. 12 round sonunda ring kenarında karşılaşmanın puanlamalarını yapan hakemlerin kartları 117, 111, 118, 110 ve 118, 110 Thurman lehine oldu. Bu karşılaşmada eğer Barrios'un yumruk gücü biraz daha fazla olsaydı karşılaşma oldukça ilginç olabilirdi. Barrios zaten Thurman'ın ekibi tarafından özellikle seçilmişti. Çünkü Barrios etkili bir yumruk gücüne sahip bir boksör değildi. Thurman'ın dezavantajları bu karşılaşmada oldukça fazlaydı. Öncelikle Thurman'da neredeyse 3 yıldır süren bir ring pası vardı. Uzun süre ringlerden uzak kalmıştı. Barrios için bir başka avantaj da Thurman 2019 Manny Pacquiao karşılaşmasından bu zamana kadar dramatik bir şekilde yaşlanmıştı. Ancak Barrios tüm bu avantajları lehine bir türlü çeviremedi. Thurman geri dönüş zaferi sonunda yaptığı açıklamada bu maçta aldığım yumruklar bugüne kadar aldığım en sert yumruklar değildi. Eğer Barrios biraz daha içeriye ve derinlere girmeye çalışsaydı belki beni düşürebilirdi dedi. Doğru. Thurman'a olası bir maçta WBO Welterweight şampiyonu Terence Crawford'a meydan okuması soruldu. Bu siklette beni halen daha kimse düşüremez. Onun, Crawford'un şu anda bağlı olduğu bir acentası yok. Bu da işleri çok daha kolaylaştırır. Bildiğiniz gibi Bob Arum'la çalışmak birçok boksör için çok eğlenceli bir durum değildir. Thurman bu arada boynundaki WBC madalyasını gösterdi. Şu anda ne taktığımı görüyor musunuz? Benim neyi temsil ettiğimi görüyor musunuz? Bu da benim WBC'de yeniden bir dünya şampiyonu olabilmem için bir rota anlamına geliyor dedi. Çok uzun zamandan beridir bana hep seni sıralamalarda kaçıncı sıraya alalım diye soruyorlar. Ben de bilmiyorum dedim. Ben dünyanın en iyi boksörlerinden birisiyim. Bana hangi sırayı, hangi ünvanı, hangi pozisyonu vermeleri kimin umurunda ki? Ben şampiyonlarla dövüşmek istiyorum. Bir dünya şampiyonu ile ringe girmeyi dört gözle bekliyor olacağım. Yeniden dünya şampiyonu olabilmek için bana bir fırsat verilmesini istiyorum dedi. Eğer bu fırsat Crawford olursa dahi ben bu fırsatı değerlendireceğim. Ben welterweight'te dövüşmeyi çok seviyorum. Fakat benim şu anda neyi temsil ettiğimi görüyorsun. Bu nedenle bu benim yükselerek tırmanmam için bir merdiven görevi olacak dedi Thurman. Ancak şunu görmezden gelmememiz gerekir ki haberde Thurman neredeyse 3 yıldır ringlerden uzak kaldı ve bu süre içerisinde çok fazla yaşlandı. Thurman 140 pound'da, yani süper hafif sikletten 147'ye welterweight'e yükselen Barrios'a açık ara üstünlük sağlayabildi. Ancak boks hayranları Barrios'u WBA Regular Super hafif siklet kemerini ilk aldığı andan itibaren kağıt üzerinde şampiyon yaftasını hemen yapıştırmışlardı. Mario Barrios eğer bir şeyler kazanmak istiyorsa kesinlikle yumruk gücüne ihtiyacı vardır. Bu durum onun önündeki en büyük engeldir. Karşılaşma sonrasında 33 yaşındaki Thurman, Terence Crawford, Errol Spence Jr. veya Yordenis Ugas gibi dünya şampiyonlarıyla maç yapmak istediğini bildirdi. Keith Thurman'ın PBC'nin boksörü olduğunu düşündüğümüzde Crawford ile muhtemel eşleşmesi pek mümkün değil gibi görünüyor. Ancak Crawford artık Top Rank'ın boksörü değil. Bu nedenle böyle bir eşleşme belki de olabilir. Terence Crawford'un Top Rank'tan ayrılması onun artık herhangi üst düzey bir PBC boksörü ile karşılaşabileceği anlamına geliyor. Thurman'ın geri dönüşünü görmek genel anlamda güzel oldu ancak şu an için Thurman'ın üst düzey şampiyon bir boksörü yenmesi pek mümkün değildir. Açıkçası 2019'da Manny Pacquiao karşısında Thurman hafta sonunda gördüğümüz Thurman'dan çok daha üstündü ki Thurman uzun süre ringlerden uzak kalarak çok şeyler kaybetti. Fakat bu uzak kalış aslında çok sürpriz olmadı. Çünkü Thurman'ın yaşında bir boksör için bu kadar uzun süre ringlerden uzak kalmak ve aynı dövüşçü olarak geri dönmek zaten pek mümkün değildir dedi haberde değerli arkadaşlar. O nedenle ara vermeler gerçekten büyük sıkıntı oluyor. Ben bununla ilgili hemen şunu söyleyeyim. Rakibin burnunu görüyorsunuz. Rakip zaten avatar gibi oldu. Çocukta yani Barrios'la ilgili çok olumsuz yorumlar vardı. Kağıt üzerinde şampiyon diye konuşuluyor. Yumruk gücü hep eleştirildi. Ama tabii uzun bir ara verilmişti Keith Thurman açısından. Özellikle bu rakip zaten seçilmişti. Bunlar da biliyorlar. Ama tabii ki Keith Thurman'ın geri dönüşünü görmek çok güzel ama muhteşem bir dönüş yaptı. Bu demek değildir ki şampiyon boksörlerle ciddi problemler yaşamayacak anlamına gelmemelidir arkadaşlar. O nedenle bakalım ki Thurman'ın bundan sonraki rakibi kim olacak? Bundan sonraki performansı nasıl olacak? Bugün resimlere baktığınız zaman arkadaşlar, yani şuradaki Thurman'a bakın, bir de hafta sonundaki Thurman'a bakın. Hakikaten çok kötü bir şekilde yaşlanmış. Bakalım bundan sonra Thurman neler yapacak? WBC ile bir görüşmesi mi var? WBC'den bir söz mü aldı? Bunların hepsini zaman içerisinde göreceğiz. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle esen kalın.